Ya şehir hastanesine git diyorsun, müteahhitin hastanesi, ya da özel, çoğunun sahibinin AK Partili olduğu özel hastanelere git diyorsunuz. Biz bununla ilgili soru önergesi de verdik. Yıllarca hizmet verdiğim hastanenin bu hale düşürülmesine üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten üzülüyorum. Bakın ortalık böyle mezbelelik yani. Bu ne ya? Ne ya? Ya buraları çöpe atın ya da başka bir şey. Yani bu ne yani? Hastane bahçesinde şu görüntüler mi olur? Yani? Bu ne haldir arkadaşlar? Yani Allah aşkına yani sapasağlam malları kalkıp çürük diye bir kenara atmış. Onlar iyice o güneşin, yağmurun altında çürümüş. Ondan sonra onu çöpe bile atmıyor. Bu iş midir ya? Hastane bahçesi burası ya. Yani Allah'tan korkun yani. Şimdi işte biz durumu anlattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bakın şu hastanenin hali ortada. Burada bir sağlık hizmeti ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Mesela şu gördüğünüz bahçe, deprem zamanında bu bahçe çok işlev görmüştü. Bütün çadır poliklinikler yapılmıştı. Bir ton hastaya bakılmıştı. Ya şimdi de buraya bir bina yapabilirdin. Yani bu bina eskidi diyorsun ki onunla ilgili de elinde bir delil yok. Deprem raporu yok. Hani yıkıyorsun, anladık yıkıyorsun. Fakat yeni bir şey yap, onu da yapmadan böyle azıcık bir yatak sayısıyla yani vatandaşa buraya gelmeyin denmek istiyor. Gelme kardeşim, git bizim hastanelere git, öbür hastanelere git. Çile çek, git şehir hastanesi koridorlarında dolandır. Veyahut da özel hastanelere git. Vatandaşa bunu diyorlar.